Ya Yusuf, ben bu başkomiserin karısını çok merak ediyorum ya.
Ya Selahattin sen niye merak ediyorsun ki? Sen daha önce görmedin mi onu?
E görmedim. Nerede göreceğim ki?
Ya geçenlerde başkomiser hani bir kere sivil gelmişti ya karakola.
Evet.
Hani şeyini, üniformasını eşi yıkamıştı, kurumamıştı falan filan. Sen o zaman evine gitmedin mi onun?
Gittim.
Görmedin mi karısını?
Ya Yusuf, ben şimdi gittim. Zili çaldım. Ondan sonra böyle kapı yavaş yavaş açıldı. Böyle kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Böyle bir baktım. Ne göreyim?
Ne gördün?
Kimse yok.
Ya nasıl kimse yok? Kapıyı kim açtı?
Vallahi sonra biraz daha aşağı baktım. Yine kimse yok.
Ya
Sonra biraz daha aşağı baktım. Meğersem çocuk açmış kapıyı ya.
göremedin yani karısını.
Sonuç olarak göremedim işte Yusuf.
Keşke biraz böyle kafayı falan uzatıp içeri baksaydın ya.
Yok işte göremedim Yusuf ya.
Ya iyi o zaman nasıl göreceğiz biz?
Ya bilmiyorum, düşüneceğim işte. Buldum Yusuf.
Ne buldun?
İşte başkomiserimizin karısını buraya nasıl getireceğimizi buldum.
Nasıl getireceğiz?
Ya işte evi arayacağız. Acil bir durum var diyeceğiz. Başkomiserimiz de karısı da heyecanlanacak, atlayıp gelecek.
Nasıl acil bir durum ki?
Ya ne bileyim vuruldu falan deriz mesela. Yok ya vuruldu biraz fazla oldu galiba değil mi? Ya hastalandı desek?
Niye hastalansın ki?
Ya ne bileyim yemekten falan zehirlendi deriz mesela. O da telaşlanır atlar gelir.
Yani.
Gelmez mi?
Ya gelir gelmesine de gerçek ortaya çıkınca da başkomiserim bizi zehirler burada Selahattin.
Ya yok Yusuf bir şey olmaz merak etme ya. Ya ne bileyim renginiz falan soluktu deriz. O yüzden telaşlandık karınıza haber verdik deriz. Olmaz mı?
Ya, iyi tamam. Olur.
İyi hadi ara o zaman hadi.
Ya telefonun başında olan sensin. Niye ben arıyorum Selahattin?
Ya Yusuf bir kere de dediğimi yap Yusuf ya. Bir kere de yap ya.
Bak orada Fihrist var. Fihrist'ten numarayı bul. Telefon da yanında.
Tamam tamam ben ararım. Git hadi git.
Ya hay Allah kusura bakma ya. Mühürü bulamıyorum yani mühür çok önemli. En önemlisi mühür, onu bulamıyorum işte bak. Ya sen bana bir yarım saat sonra uğrar mısın? Yarım saat hadi. Kusura bakma. Ha. Nerede bu mühür? İnin arabadan, inin arabadan, inin arabadan. Muhtarlıkta bir evrak unuttum. Gidip onu alın gelin bana ya. Bir işe yarayın ya. Al. Dur sana vermeyeyim anahtarı ya.
Niye?
Gel gel. Çağatay. Al şu anahtarı. Evraklar masanın üstünde tamam mı?
Basarız.
Alın onu gelin hadi bakayım.
Tamam baba, hadi.
Tamam ben işte ya.
Hadi hadi çabuk bir işe yarayın ya. Yo ya. Yo yo yo.
Yok bizim bu çocuklar yapmış olamaz. Bizim çocuklar yapmış olamaz. Çünkü bu kadar canlarına susamış olamaz ya. Ya. Ha?
Ha çalıyor Yusuf, çalıyor. Alo. Alo. Yenge hanım ben karakoldan Selahattin. Ha, evet evet başkomiserin yardımcısı evet. Evet o ben oluyorum işte evet. Şimdi yenge hanım başkomiserim biraz rahatsız ya. Vallahi böyle bir görseniz rengi benzi atmış. Böyle ölü hamsi gibi bakıyor yüzüme. Vallahi acıdım. Evet evet ya bir gelip de bir ilgilenseniz. Tamam tamam yenge hanım. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere saygılar saygılar saygılar.
Kimi aradı Selahattin?
Merkezi aradım başkomiserim.
Neden?
Neden? Rutin arama.
Rutin arama. Rutin arama.
Evet başkomiserim.
Ya biz merkezi rutin olarak arıyor muyuz Selahattin?
Bence bundan sonra arayalım başkomiserim. Yani asayiş Berkemal diye haber verelim.
Şuraya bak, şapkası bir tarafta. Ceketi bir tarafta. Al şu ceketini giy. Sandalyeme de oturmuşsun Selahattin. Dönmeyi seviyorsun anladığım kadarıyla. Ya şuraya. Seviyorsun dönmeyi değil mi? Döne döne kendini haritadan yer bir. Döne döne, döne döne kendini haritadan yer bir. Haydi Selahattin. Döne döne, döne döne kendine yer vereceksin.
Böyle mi başkomiserim? Nasıl?
Geç yerine, tamam geç yerine, geç yerine, geç yerine. Rutin olarak merkezi aramış. Merkezi biz rutin olarak arıyor muyuz?
Ama arayalım başkomiserim yani. Asayiş Berkemal diye haber vermek lazım arada bir.
Kalk kendine döne döne yer beğen. Kalk. Oradan başla dönmeye, oradan başla. Evet, evet, bir tur daha, bir tur daha. Şimdi yer beğen kendine. Sepet kafalı uşak. Dön, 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 dön. Ha, ha. Bulabildin mi? Dön.
Dönünce artık neresi gelirse orayı seçeceğim başkomiserim.
Ay Rukiye Hanım, iki tane karton yazıp böyle sallayınca et fiyatları düşecek mi Allah aşkına?
Düşecek tabii efendim. Allah Allah. Ayrıca siz de bekleriz yani. Bence siz de katılın.
Ah, Allah'a şükürler olsun ki biz hala et alabilecek güçteyiz.
Nazlıcığım kusura bakma. Annem normalde böyle şeylerin nispetini yapmaz ama işte Rukiye anne söyleyince herhalde.
Refleks olarak yapıyor, fark ediyorum ben. Hadi çiz.
Rukiye.
Efendim Fehmi'ciğim?
Nerede onlar?
Kimler?
Ya ben sinirli olduğum zaman kim ararım? Çağatay'la Şahin neredeler?
Tabii ama yoklar Fehmi'ciğim, sabahtan beri vallahi görmedim. Ne oldu, hayırdır?
Onlara bir şey soracağım ya.
Ne soracağım Fehmi'ciğim? Sen bu kadar niye telaşlısın? Ne oluyor ya?
Rukiye. Onlar gelirse hiçbir yere gitmesinler, burada beni beklesinler, ben geliyorum.
Allah Allah, ne yaptı gene bunlar acaba? Gene bir şeyler karıştırdılar ama. Ay neyse tamam. Hazır mısınız siz çocuk? Bak çağırıyorum Nurten'i falan.
Hazırız, hazırız Rukiye anne.
Ha, tamam.
Ha Gülden, sen de mi katılacaksın?
Aa, ne demek ben de mi katılacağım? Tabii ki ben de katılacağım. Bu konularda halkımızı yalnız bırakamayız canım, değil mi?
Ay, ay Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbi. Facia, facia bu. Of.
Şunu da yapıyorum, gidiyoruz.
Ben çok güzel yaptım valla.
Çok güzel oldu.
Boykota katıl. Et yeme boykota katıl.
Çok güzel oldu.